İki malzeme ve sadece 10 dakika. 10 dakikanın ardından yüzünüz çok daha sağlıklı, lekesiz ve canlı, genç görünecek. Mutlaka deneyin diyorum bu tarifi uygulamak. Çok basit malzeme, çok az etki, hızla görülen tariflerden biri. İki tane temel malzemem var sadece. Biri tarçın, bir diğeri bal. Özellikle sivilce ve akne probleminiz varsa bal antibakteriyel ve antiinflamatör özelliklere sahip olduğu için sivilce oluşumunu önlüyor. Tarçın da aynı şekilde antibakteriyel özelliklere sahip. Sivilceleri kurutuyor ve gideriyor. Cildi nemlendiriyor bal. Doğal bir nemlendirici. Besliyor, kuruluğu önlüyor. Tarçın kan dolaşımını artırarak cildin daha sağlıklı, şöyle taptaze görünmesini sağlıyor. Özellikle doğal bir bal bulursanız etki çok güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı balın üzerine çeyrek çay kaşığı toz tarçını ekliyoruz. Balın içeriğindeki enzimler cildi aydınlatıyor, daha parlak, sağlıklı görünmesini sağlıyor. Tarçın ise ölü deriyi atıyor. Bal antioksidan içeriği sayesinde yaşlanma belirtilerini geciktiriyor. Şimdi sadece bu iki malzeme birleştiğinde böyle güzel harika sonuçlar elde etmemizi sağlıyorsa biz de hemen deneriz. Avcumda hazırladım. Yani sadece birkaç dakika içerisinde hazırladım. Özellikle lekeli problemli yerleriniz varsa sadece oralara lokal uygulama yapabilirsiniz. Burun üzerinde siyah noktalar varsa, yağlı bir doku varsa oralara uygulama yapabilirsiniz. Doğum sonrası özellikle dudak üzerinde lekelenmeler oluyor. Çenede fazla yağ, bu fazla yağ da sivilce problemi. Biz biraz da sıktık o sivilceleri, sonrasında da kalan lekeler, kızarıklıklar oluyor. Sadece oralara uygulama yapabilirsiniz. Ya da tüm yüzünüze sürersiniz. Önce küçük bir test yapın. Çünkü bu maske biraz kızartıyor cildi. Hassas ciltlilerin yaparken çok dikkat etmesi gereken bir maske. Ben beyaz tenliyim, hassas cilde sahibim. Bu maskeyi ben 7-8 dakika tutuyorum cildimde. Eğer sizde sıkıntı yoksa 10 dakika tutun, daha fazla değil. Çıkartırken hafif yanma, kızarıklık oluyor. Ama yüzümü yıkar yıkamaz o kadar iyi geldiğini, tazelendiğini görüyorum ki haftada bir kere yapmanız yeterli. Göz altlarına yaklaşmıyorum. Tarçın çok kuvvetli. O yüzden sadece bal kullanacaksanız göz altlarına da sürebilirsiniz. Ama tarçınla birleşince göz altlarına sürmüyoruz. 10 dakikanın ardından önce ılık sonra soğuk suyla bu pratik ama çok etkili maskeyi cildimden çıkartıyorum.
10 dakika sonra yüzümüzden maskeyi çıkarttık. Gözeneklerimiz açıldı, tertemiz oldu, cildimiz sıkılaştı. Sonrasında nemlendirme için dilerseniz birkaç damla avokado yağı kullanabilirsiniz. Susam yağı olabilir, aloe vera jel olabilir. Onunla bir güzel masajınızı tüm yüzünüze yapıyorsunuz. Ya da avokado yağım yok ne yapabilirim diyorsanız E vitamini, bir damla E vitamini ile birkaç damla gül suyunu birleştirip yüzünüze masaj yaparsanız en etkili kremlerden birini elde etmiş olursunuz. Ya da cildinize iyi gelen herhangi bir kremi uygulayın, aşağıdan yukarı, içten dışa doğru da masajınızı yapın. Bu pratik ama çok etkili tarifi denerseniz altta da o güzel değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hobifun YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen bir an önce abone olun. Hep beraber güzelleşelim. Bay bay.